Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nin Sağtur bölgesindeyiz. Sahile 1,5 kilometre mesafede kelepir'in bir tık altında bir fiyatla karşınızdayız. Fiyatımız 11 milyon 500 bin TL. Havuzlu, otoparklı, kat mülkiyeti alınmış, iskanlı, müstakil bahçeli, gayet güzel, şirin mi şirin bir ev. Görmüş olduğunuz gibi yaya giriş kapımız, otopark giriş kapımız, elektrikli panjur sistemimiz, led aydınlatmalarımız, her şeyimiz mevcut. Yok yok. Sahile 1,5 kilometre mesafede. İsterseniz bunun üstünü kapatıp kapalı otopark yapabilirsiniz. Kapalı garajınız olabilir yani. Havuzumuz ön cepheye, köşeye konumlandırılmış arkadaşlar. Kobra başlığı duvara verilmiş. Havuzun içindeki aydınlatma ışıklarımız gördüğünüz gibi çalışıyor. Dış cephemizde gene aplik aydınlatmalarımız, her şeyimiz mevcut. Merdiven detayımız buraya bırakılmış. Havuz motorları köşeye gömülmüş arkadaşlar. Buraya da yapabilirlerdi. Buraya da yapabilirlerdi. Ama en mantıklısı oraydı. Gerçekten çok güzel olmuş. Ele ayağa dolaşmıyor. Şöyle gelelim, sol taraftan devam edelim. Burada gene her villada olmazsa olmaz barbekü alanımız. Hemen alt tarafta çok geniş kullanışlı iki tane odunluğumuz var arkadaşlar. Taş örme arkadaşlar, bilginiz olsun. Gayet güzel kullanışlı. Hemen buraya da bir tane lavabo alanı bırakılmış. Görmüş olduğunuz gibi dış cephedeki aplik aydınlatmalarımız çalışıyor. Kartal detayımız var. Hemen üstümüzde güneş kırıcılarımız mevcut. Arka tarafa da çok güzel bir işte hobi bahçesi tarzı bir bahçe alanı bırakılmış arkadaşlar. L şeklinde görmüş olduğunuz gibi şöyle kamera bir göstersin oradan. 3 tane limon ağacımız var. Pardon, limon çamı ağacımız var. Bir tane meyve ağacımız var. Videodan sonra o meyveyi yiyeceğim yalnız. Onun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Tadına bakacağım. Şöyle içeriye doğru girelim. Çelik kapıdan içeriye girdiğimizde arkadaşlar çok güzel bir ambiyans bizi karşılıyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Burada çok güzel bir botanik bahçe bırakılmış. Yapay çimlerle, bitkilerle. Merdiven alandaki led aydınlatmalarla çok güzel bir görünüme sahip olmuş. Şöyle kapıyı kapatalım. Burada gene görmüş olduğunuz gibi bir tane boy aynamız var. Portmantolumuz, pufumuz, ayakkabılımız, her şeyimiz mevcut. Şöyle kamerayı ben alt kattaki banyo WC'ye bir alayım. Görmüş olduğunuz gibi şu an iki kapaklı bir duşakabinin içindeyim. Zengin duş başlığı, havalandırma camı. Görüyorsunuz duş başlığımızı falan, aydınlatmalarımız falan, her şeyimiz mevcut. Hemen sol tarafıma gömme bir nişimiz bırakılmış. Gömme rezervuarımız, klozetimiz, ayna kapak detayımız, Hilton lavabomuz, her şeyimiz eksiksiz bir şekilde çalışıyor. 11 milyon 500 bin TL. Sağtur bölgesindeyiz. Sahile 1,5 kilometre mesafede, kat mülkiyeti alınmış, iskanlı, havuzlu otoparklı, gayet güzel, şirin bir evdeyiz. Buraya yatağımızın başlık kısmı için alanlar ayrılmış.
Şifon yerler için elektrik tesisatları çekilmiş. Kat kalorifer sistemi buraya konumlandırılmış. Aynı zamanda yatağımız oraya olduğu zaman buraya da çok güzel bir gardırop alanı bırakılmış. 3-4 kapaklı. Burada gene sürgülü bir kapımız var. Bahçeye çıkabilmeniz için. Biraz önce bahçedeki alanın oradayız arkadaşlar. Orayı isterseniz buraya ekleyebilirsiniz. Burayı oraya çıkarabilirsiniz. Öyle imkanlarınız var. Şu anda da salon mutfak alanındayız. Gayet kullanışlı. Ön cepheye bakan salon mutfak alanı. Salon mutfak birleşik, bitişik ama göze batmıyor. Yani buraya çok güzel bir köşe takımı olabilir ya da buradan böyle bir köşe takımı olabilir. İsterseniz normal koltuk takımı da konumlandırabilirsiniz. Gayet geniş, kullanışlı. Mermer görünümlü MDF panelden bir TV ünitesi yapmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta kapaklarımız falan var. Yan tarafta ızgara görünümlü MDF panellerden ızgaralar bırakılmış. Hemen burada bir tane şişman buzdolabı alanımız. Yanı başımızda bulaşık makinesi için burada evyemiz var. Burada gene bir aydınlatma, havalandırma camı var arkadaşlar. Buraya set üstü ocak için yerimiz ayrılmış. Gayet geniş, kullanışlı. Davlumbazı buraya konumlandırmışız. Üst kapaklarımız da cam kapak arkadaşlar. Şöyle gösterelim kamera. Kapatalım geri. Görmüş olduğunuz gibi elmas kesim, led aydınlatmalar falan her şeyi var. Fiyatımız 11 milyon 500 bin TL. Sağtur bölgesine 1,5 kilometre mesafedeyiz. Denize yürüme mesafesi. Yavaştan yukarıya doğru çıkalım. LED aydınlatmalar falan görüyorsunuz. Tam karşımızda çok güzel bir duvar kağıdı bırakılmış. Üst katın hol alanındayız arkadaşlar. Üst katın koridor alanı. Buradan odalara dağılımı sağlıyoruz. Şöyle kamerayı bu tarafa alalım. İlk yatak odasından başlayalım. Bu yatak odası ebeveyn banyolu bir yatak odası arkadaşlar. Yaklaşık 15-16 metrekare kullanım alanına sahip. Gayet geniş kullanışlı bir yatak odası. Ebeveyn banyosunu buraya konumlandırmışlar. Görüyorsunuz aydınlatmalar falan her şey mevcut. Şunu da detayını verelim. Burada klima tesisatı var arkadaşlar. Merkezi klima sistemine sahip. Şifonyer yerleri falan ayrılmış. Gardırop oraya konumlandırmışlar. Şöyle bir banyo veciği göster kamera. Evet. Buradan da üst kattaki ikinci büyük yatak odasını tanıtalım. Toplamda 3 yatak odası, banyo WC oldu, havuzlu, otoparklı, kat mülkiyetli, iskanlı çok güzel bir villa. TV ünitesini buraya konumlandırmışlar. Yatak başlık kısımları düşünülmüş. Bakın yatak başlıklarını konumlandırmışlar. TV ünitesini buraya konumlandırmışlar. Buradaki alan şuradan itibaren şifon yeriniz burada olmuş olsa şuradan itibaren çok güzel bir gardırop alanı oluyor. Yani bu büyüklükler gerçekten ideal. Standart büyüklükler. Kullanışlı mı kullanışlı. Buradaki banyo veciği gösterelim. İkinci banyo veciğimiz ortak kullanım ikinci banyo veciği. Hilton lavabo, ayna kapak detayımız, gömme rezervuarımız, klozetimiz, havalandırma camı. Burada köşe konumlu çift kapaklı bir duşakabin alanı.
Gömme niş, zengin duş başlığı, her şey eksiksiz. Buraya da çamaşır makinesi, termosifon, isterseniz kurutma makinesi için bir alan ayrılmış. Çatının üstüne de güneşlik, güneş tesisatı çekilmiş arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Siz sadece güneşliği takıyorsunuz. O ısıtıcıyı o şekilde dağılımı sağlıyorsunuz. İsterseniz termosifondan da sağlayabilirsiniz tabi. Burası da çocuk odası arkadaşlar. Yaklaşık 10 metrekare genişliğe sahip. 8-10 metrekare arasında. Çok geniş, kullanışlı. Çocuklar için ideal bir yatak odası. Şöyle kamerayı şu köşeye de alalım. Böyle detaylıca görsün izleyenlerimiz. Kat kalorifer sistemli arkadaşlar bakın. Kalorifer sistemi çekilmiş, sadece petekleri döşeyeceksiniz. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Yan taraftaki yatak odasıyla ortak kullanım alanına sahip çok geniş bir balkon alanı arkadaşlar. Yani havalandırma balkonu olarak ideal. Ön cepheye bakıyor. Sonuç olarak iki tane yatak odasının ortak kullanım banyo şeyi, ortak kullanım balkon alanı. Bazen karıştırıyorum, kusura bakmayın, bundan dolayı özür dilerim. Fiyatımız 11 milyon 500 bin TL. 4+1 havuzlu otoparklı. Kat mülkiyeti alınmış, iskanı var. Sahile 1,5 kilometre yürüme mesafesinde çok güzel bir villa arkadaşlar. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Detaylı bilgi için 507 445 78 77 numaralı telefonumuza ulaşabilirsiniz.